Geçen yıl trafik kazalarında 6108 kişi karayolunu doğru kullandıklarına inanıyorlardı. Ama yanıldıklarını anlamaya fırsatları bile olmadı. Ecel çizgisinin öte yanına geçtiler. İçinizdeki trafik canavarını durdurun, o sizi durdurmadan. Direksiyon başına oturduğunuzda yolun tümünün size ait olmadığını bilirsiniz. Çünkü karayolları trafik için herkesin kullanımına açık kamu alanlarıdır. Sizle birlikte birbirinin peşi sıra gidip gelen bu araçlar belli bir düzeni takip ediyorlar. Evet, konumuz düzeni sağlayan şeritler. Şeridin ne olduğunu biliyorsunuz. Taşıt yolunun ayrılmış bir bölümü. Şimdi birbirinden farklı anlamları olan çizgilere bakalım. Bu şerit kesik çizgili. İki şeritli iki yönlü bu yolda gidişe göre sağ şeritten gitmeniz ilk kural. Sol şeritse karşı yönden gelen trafik için ayrılmıştır ve gereksiz yere sol şeride geçemezsiniz. Araçların cinsine göre belirlenmiş hız sınırları vardır. Diyelim önünüzdeki aracın hızı sizin aracınızın hızından daha düşük. Onu geçmek istiyorsunuz. Bu durumda geçme kurallarına uygun olarak sol şeride geçebilirsiniz. Bazen de sağ şerit yapım, bakım ya da onarım çalışmaları nedeniyle trafiğe kapalı olabilir ya da arızalanıp kalmış bir araç sağ şeridi kullanmanızı engelleyebilir. İşte bu gibi nedenlerle sol şeridi bu engeller ortadan kalkana kadar kullanabilirsiniz. Yani gerektiği kadar. Bu taşıtın yaptığı gibi iki şeridi birden kullanmaksa yasaktır. Şerit ortalanmalıdır, çizgiler değil.
Ayrıca tekerlekler çizgilerin üstünde de olmamalıdır. Bu kez devamlı yol çizgisi var. Artık bulunduğunuz şeridi değiştiremezsiniz. Yo, hayır, bunu yapmayın. Ecel çizgisini geçmeyin. İşte bir başka şerit. Hem devamlı hem de kesik çizgi var. Kesik çizgi sizden yanaysa geçme amacıyla diğer şeridi kullanabilirsiniz. Elbette karşı şeridi kontrol ettikten sonra. Geçiş bittikten sonra tekrar kendi şeridinize geri dönmelisiniz. Unutmayın, bu şeridi geçici olarak kullanıyorsunuz. Her an karşıdan bir araç gelebilir. Şeride bir kez daha bakalım. Bu kez sizin yakınınızdaki kesik çizgiler devamlı hale geldi. Artık önünüzdeki aracı geçmek için diğer şeridi kullanamazsınız. Bu karayoluysa 3 şeritli ve 2 yönlü. Orta şeridin iki yanında hem kesik hem de devamlı çizgi bulunuyor. Bu durumda orta şeridi iki yönden gelen araçlar da kullanabilir. Ancak bu şerit gereğinden fazla işgal edilmemelidir. Araçlar gidişe göre en sağ şeritten sürülür. Öndeki aracı geçmek ya da sola dönmek için orta şerit gerektiği kadar kullanılabilir. En soldaki şeride ise hiçbir şekilde geçilemez. Çünkü bu şerit karşı yönden gelen araçlara ayrılmıştır ve devamlı çizgi vardır. Orta şerite girmiş olan araçsa devamlı çizgi üzerinden geçerek sağ şeride tekrar geri dönebilir. İşte yine büyük bir hata. Lütfen dikkat. Üç şeritli iki yönlü karayolu çıkış eğimli bir kesimde ise en sağdaki şerit tırmanma şerididir. Gerek yol çizgileri, gerekse yol kenarı şerit kullanma levhası sürücülere şerit izleme kurallarını hatırlatır. Levha, gelişe tek şerit, gidişe ise iki şerit ayrıldığını gösteriyor. Kamyon ve çekici gibi ağır araçlar en sağ şeridi kullanmalı, daha hızlı araçlarsa orta şeridi. Bunlar da motosiklet, otomobil, minibüs, kamyonet ve otobüs gibi araçlardır. En soldaki şerit devamlı çizgiyle ayrılmış olduğundan bu şeride geçmek kesinlikle yasaktır. İşte tırmanma şeridinin sonuna geliyoruz. Yol iki şeritli ve iki yönlü olarak devam edecek. Yol kenarı ve kaplama üzeri işaretleri de bunu gösteriyor.
Tarama alanına girmemelisiniz ve önünüzdeki aracı geçmeye çalışmamalısınız. Tırmanma şeridinin bulunduğu çıkış eğimli kesimlerde karşı yönden gelen araçları göremezsiniz. Yapacağınız şerit ihlalinin sonuçları kaçınılmaz olarak korkunçtur. Trafik akışının daha hızlı olduğu 4 ya da daha fazla şeritli ve iki yönlü yollarda vardır. Bu tip yollarda karşı yönden gelen trafik için ayrılan yol kısmına geçilemez. İşte 6 şeritli bölünmüş bir karayolu. Bu tip yollarda genellikle yan yana iki devamlı çizgi veya refüj bulunur. Yine karşı yönden gelen trafik için ayrılan yol kısmına geçemezsiniz. Peki, kendi yönünüzdeki hangi şeritte ilerlemelisiniz? Aksine bir işaret yoksa motosiklet, otomobil, minibüs, kamyonet ve otobüs dışındaki araçlar en sağ şeritten sürmek zorundadırlar. Bunlar kamyon, çekici, lastik tekerlekli traktör, iş makineleri, tehlikeli madde taşıyan araçlar ve motorsuz araçlar gibi taşıtlardır. Ancak bu araçlar geçme ve dönme durumlarında diğer şeritlerden yararlanabilirler. Sağ şeritte bu araçlar yoksa diğer sürücüler de sağ şeritten sürmek zorundadırlar. Öyleyse araçlar cinslerine ve hızlarına uygun şeridi kullanmalıdırlar. Gidiş yönündeki en sol şeritse devamlı değil, sadece geçme ve dönme hallerinde kullanılmalıdır. Bölünmüş karayollarında dönme, durma, duraklama ve park etme ya da önündeki aracı geçme dışında gereksiz yere şerit değiştirilmemelidir. İşte gereksiz yere şerit değiştiren bir araç. Böyle bir hareket karayolunda düzeni bozacak, güvenliği tehlikeye düşürecektir. Hatayı bir kez daha görelim. Şeritlerin tümü boş olsa bile bunu yapmayın. Çünkü karayolunda kurallara uygun seyretmek bir alışkanlık haline gelmelidir. Peki şerit değiştirme kuralları nelerdir? Şerit değiştirmek için önce girilecek şeridin boş olup olmadığına bakılır. Girilecek şeritte araç varsa bu aracın emniyetle geçmesi beklenir.
Şerit kontrolü için iç ve dış geriyi görme aynalarına ve aynaların göstermediği kör alana baş çevrilmek suretiyle bakılır. Sonra da dönüş ışıklarıyla işaret verilir ve direksiyon çok az çevrilerek şeride girilir. Girilecek şeridi kontrol etmemek veya dönüş ışıklarıyla işaret vermemek trafiği tehlikeye atan davranışlardır ve yasaklanmıştır. Bir başka tehlikeli davranış da bölünmüş yola ters yönden girmektir. İşte bu araç gideceği yere kestirmeden varmak için karşı yönden gelen trafik için ayrılmış yol bölümüne giriyor. Ayrıca tek yönlü karayollarına da ters yönden girmek yasaktır. Şimdi de kavşak yaklaşımında dikkat edilmesi gereken kurallara bakalım. Kavşak yaklaşımında kavşak yaklaşım levhaları gideceğiniz yöne göre uygun şeritte yerinizi almanız için sizi uyarır. Levha görülür görülmez uygun şeride geçilmelidir. Ayrıca taşıt yolu üzerine çizilmiş oklu işaretlerde sürücülerin gidiş ya da dönüş yönlerine göre yapmak zorunda oldukları hareketleri gösterir. Sağa dönecekler sağ şeritte, sola dönecekler sol şeritte, doğru gideceklerse orta şeritte olmalıdırlar. Kavşak öncesi şerit seçimi yerleşim birimi içinde kavşağa en az 30 metre, yerleşim birimi dışında ise 150 metre önce yapılmış olmalıdır. Yol çizgileri devamlı çizgiye dönüştüğünde artık şerit değiştirilemez. Kavşak öncesi şerit seçimini zamanında yapmadıysanız kavşakta da yapmayınız. Kavşağa hangi şeritte girilmişse o şeritte yola devam edilmelidir. Hiçbir gerekçe trafiği tehlikeye atmanızı haklı çıkaramaz. Şerit kullanma zorunluluğu karayollarında trafik akışının temel kuralıdır. Trafik kazaları çoğu kez yanlış şerit kullanımından kaynaklanmaktadır. Sürücülerin doğru şerit kullanma alışkanlığını kazanmaları, yol kapasitesini arttıracağı gibi trafik kazalarını da önleyecektir. Unutmayın, her şerit çizgisinin bir anlamı vardır. Geliş şeridi boşsa önünüzdeki aracı geçebilirsiniz. Tehlikeli bir kesime giriyor olabilirsiniz. Kavşak, dönemeç, tepe üstü, yaya, okul veya demiryolu geçidi, köprü, tünel gibi başka bir neden vardır. Zaten tehlike uyarı işaretleri de size bu bilgiyi verecektir. Bulunduğunuz şeridi asla terk etmeyin. Eğer kesik çizgiler size yakınsa ve geliş şeridi boşsa önünüzdeki aracı geçebilirsiniz. Yan yana iki devamlı çizgi ise bölünmüş yol anlamına gelir. Bu yolda geliş ve gidiş trafiği belirgin bir biçimde birbirinden ayrılmıştır. Yalnızca size ayrılan bölümde seyredin. Şeritlerin kılavuzluğuna güvenin ve trafik işaret levhalarını takip edin.